Mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Ve atiullâhe ve rasûle. Ve ati'u itaat ediniz. Allah'a Allah'a ve Rasûle ve elçisine de itaat ediniz ki leallekum turhamun. Leallekum umulur ki siz turhamun, merhamet olunasınız. T, ötre, meçhul edilgen yapı. Yani Allah size merhamet etsin istiyorsanız Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Allah'a itaat deyince ne akla gelir? Hiç ip, urgan bağladık mı biz gece? Nereye? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescitte bir gün bir baktı. Mescit dediğimiz bugünkü küçücük mescitler gibi bir mescit. Peygamberimizin Medine'deki mescidi. Baktı, mescidin arka tarafındaki iki direğin arasına bir urgan bağlanmış. İki direğe bir urgan bağlanmış. Böyle yerden diyelim yetmiş beş santim bir metre yüksekliğinde, bir metre yüksekliğinde veya bir buçuk metre yüksekliğinde bir urgan iki direğin arasına bağlanmış. Bu ne urganı? Kim bağladı bunu? Dedi Peygamberimiz. Zeynep bağladı dediler. Peygamberimizin hanımı Zeynep bağlamış. Ne diye bağlamış bunu dedi Peygamberimiz. Dediler ki gece namaz kılarken mescitte uykusu geldiğinde ayakta iken tam düşeceği sırada buna tutunuyor. Bu urgana tutunuyor düşmemek için namaza devam ediyor. Allah'a kulluk denildiğinde bakın sahabiler ne anlıyorlar, biz ne anlıyoruz? Saatlerce demek ki yorgun argın da olsa Hazreti Zeynep annemiz namaz kılıyor, ayakta düşmeyeyim diye de yorgun olsa devam edeyim, yorgun da olsam, düşecek seviyede de olsam, uykum iyice de gelmiş olsa namaza devam edeyim, namaza devam etmeliyim diyor demek ki. Allah'a kulluğu öyle anlamış demek ki, urgan bağlamış düşmeyeyim diye. İyice yorgun da olsam namaza devam edeceğim.
Hazreti Peygamber bunun üzerine ne dedi? Dedi, çözün bu urganı da sizden biriniz böyle yorgun olursa, iyice artık ayakta duramayacak halde olursa namazda biraz uyusun, bir saat kadar mesela, sonra kalksın namazına öyle devam etsin dedi. Allah'a kulluk denildiğinde namaz akla geliyordu. Son yüzyıllarda ise özellikle on dokuzuncu yüzyılda yazılan kitaplarda, yazılan konu, yapılan konuşmalarda hep İslam alimleri maalesef Allah'a kulluk namazdan ibaret değildir. Hep bunu söylediler. Hala da bunu söylüyorlar. Yani son yüz elli senedir hep bu söyleniyor. Allah'a kulluk namazdan ibaret değildir. Ne peki? Namaz olmazsa hiçbir şey olmaz. Namaz olmazsa kulluğun diğer emirleri de güzelce yerine getirilemez. Namazdır her şeye zindelik veren, başarıya ulaştıran. Namazını güzel kılan zekatını da güzel verir. Namazını güzel kılan, uzun kılan orucunu da güzel tutar. Namazını uzun kılan diğer insanlara da iyi davranır. Sert davranmaz. Çünkü devamlı okuyor. Neyi? Maliki yevmiddin. Din gününün, kıyamet gününün sahibi bir gün hesaba çekecek. Namaz kılanı da, namaz kılmayanı da. O nedenle namaz devamlı bir muhasebe. Sürekli bir muhasebe mümin için. Evet, bakınız Hazreti Zeynep ne düşünüyor? Bugünkü Müslüman hanımlar ne düşünüyor? Burada da muhasebe yapmamız lazım. Hazreti Zeynep namazını uzatmayı düşünüyor. Ayakları ağrısa da, yorgun düşse de namazına devam etmeyi düşünüyor. Biz ne düşünüyoruz? Yani kalp temizliği mi, ev temizliği mi? Kalp temizliği mi, perdelerin temizliği mi? Kalp temizliği mi, halıların temizliği mi? Evet, kalp temizliği. Önce kalp temizliği. Hazreti Peygamber'in evi herhalde bizim evimiz kadar temiz değilmiştir.
Evet. Toz içinde değil mi? Kapı bile yok. Peygamberimizin evinde kapı bile yok. Perde var. Tozlar giriyor içeriye. Peygamberimizin yattığı yer, yerde bir çul. Çul deriz ya. Çul işte. Gündüz üstüne oturuyor. Gece de onu ikiye bölüp altına bir kısmını yatak yapıyor, bir kısmını da üstüne örtüyor. Kalp temizliği mi, ev temizliği mi? Evet. Ne diyordu ayet-i kerimede? Temiz kalp getirin mahşer yerine. Nasıldı o ayeti kerime? Euzubillah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun. O günde mal da çocuklar da fayda vermez. Senin kalabalık ailen, çevren sana bir fayda vermez. Yevme la yenfe'u. O günde fayda vermez, menfaat vermez, hiçbir çıkar sağlamaz. Malun, mel de ve la benun, çocuklar da. İlla ancak men, kim ki etallâhe bir kalbin selim. Etabi getirmek. C E, eta, kadime bunlar gelmek anlamına gelir. B harfi ceri gelirse takip eden cümlede getirmek anlamına gelir. İlla ancak men, o kişi ki etallâhe bir kalbin, bir kalp getirirse, selim, temiz bir kalp getirirse Allah'a mahşer yerinde işte o kurtulacak. Onun için kalbe dikkat. Günahlar kalbi kirletir. Namazı hemen çabuk çabuk kılmak kalbi temizlemez. Uzun namazlar kalbi temizler. Biz de Hazreti Zeynep gibi inşallah namazı seveceğiz, namazımızı uzatacağız. Yorgun argın da olsak inşallah. Evet, diğer bir ayet-i kerime Neml suresi kırk altı. Deminki Ali İmran yüz otuz iki idi. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki size merhamet olunsun. Allah bize merhamet etsin ister miyiz? İsteriz tabii. Şimdi tekrar yine Allah kime merhamet edermiş? Neml suresi kırk altıncı ayet-i kerime. Levlâ testağfirûnallâhe leallekum turhamun. Levlâ olsaydı ya, yapsaydınız ya, testağfirûnallâhe, Allah'a istiğfar etseydiniz ya, eğer Allah'a istiğfar etseydiniz, leallekum turhamun, umulur ki size merhamet olunurdu. Günahlarımızı düşünüp estağfirullah, ya Rabbi affeyle ya Rabbi. Allahumma afirli. Peygamberimiz ne diyor?
Allahümme inni es'elükel affe vel afiye. Allahümme ey Allah'ım, inni ben es'eluke isterim senden, el affe affı isterim, vel afiyete ve afiyeti isterim. Af ve afiyet başka bir şey değil. Evet, televizyonu dinleyelim hiç olmazsa. Televizyonun köleliğinden kurtulamıyorsak hiç olmazsa rengini kapatalım da, rengini karartalım da radyo gibi dinleyelim. Görüntüsüne bakmayalım. Kalbimizin bereketi gitmesin. Gözümüzün nuru gitmesin oradaki görüntülere bakarak. Böyle bir süreç sonunda inşallah televizyondan da kurtuluruz. Ama önce radyo gibi kullanmaya bakalım, başlayalım televizyonu. Başka bir ayet-i kerime yine Yasin'de çoğumuzun bildiği ve izâ kîle lehumuttekû leallekum turhamun. Burada da Allah Teala size merhamet olunur. Nasıl merhamet olunur? Allah'tan korkun ki size merhamet olsun. Size merhamet olunsun. Allah'ın emirlerine uyun ki size merhamet olunsun. Başka bir tane daha okuyalım. Nur suresi elli altıncı ayet-i kerime. Ve ekimus salate ve atuz zekate ve atiur rasule leallekum turhamun. Yine bu da turhamun diye bitiyor bak. Yani umulur ki size merhamet olunur. Yaparsanız ama Nur suresi elli altıncı ayet. Ne yaparsanız ve ekimus salate bir, namazı kılınız. Ve etüz zekate, zekat farz ise zekatı veriniz. Ve atiur rasule, peygambere de uyunuz ki leallekum turhamun, size merhamet olunsun. Namazı kılınız dedi. Namazı kılarsanız size merhamet olunur. Namazı kılmazsanız size merhamet olunmaz. Abdullah bin Mesud'un diyor evine gittik. Sabah namazını kıldık Medine'de. Sabah namazını kıldık Medine'de. Abdullah bin Mesud'u takip ettik. Evine girdi. Biz de gittik diyor. Tabiinden birkaç kişi. Girebilir miyiz? Gelebilir miyiz? Müsait misiniz? Dedik. Tabi perde var, kapı var. Kapı yok. Kapı yok o zamanlar Medine evlerinde. Perdeden seslenmişler arkadan, sokaktan. Gelebilir miyiz? İzin var mı? Gelin demiş. üç dört dakika diyor bekledik. Hatta beş on dakika kadar bekledik. Sonra bir kız gelmiyor musunuz dedi. Tamam geliyoruz dedik, girdik. Abdullah bin Mesud peygamberimizin yanından hayatı boyunca hiç ayrılmamış sahabilerden.
İlk Müslüman olan on kişiden biri Mekke döneminde, o işkence döneminde, terör döneminde, baskı döneminde ilk on Müslümandan biri Mekke döneminde on üç yıl birlikte peygamberimizle baskılara göğüs gerdiler, zulme göğüs gerdiler. Sonra da Medine'ye hicret, orada da Bedir, Uhud, Hendek bütün savaşlara katıldı peygamberimizle beraber. Son nefesine kadar Resulullah'ın yanında. Girince içeri neden gelmediniz dedi Abdullah bin Mesud. Girin dedim ya size, neden orada dışarıda beklediniz beş on dakika? Diyorlar ki belki uyuyan vardır, ondan girmedik. Toplansın ev diye. Zaten bir oda veya iki oda sahabilerin evleri. Abdullah bin Mesud dedi ki siz dedi Abdullah bin Mesud'un ailesini gafillerden mi zannediyorsunuz? Yani bizim evde hiç sabah namazından sonra uyunur mu? Öyle mi zannettiniz yoksa? Neyse sonra dedi, daha güneş doğmamıştı. Erken kılınıyor ya namaz orada, karanlıkta kılınıyor sabah namazı. Abdullah bin Mesud nafile namaz kıldı. İki rekat. Arkadan bir iki rekat daha kıldı. Soruyor evdekilere, güneş doğdu mu diyor. Doğmadı, daha güneş doğma vakti gelmedi diyorlar. İki rekat daha kılıyor. Böyle sekiz rekat falan kıldı güneşin doğma vaktine kadar. İşte bu da bir kanıt. Bu da bir kanıt. Bazıları kılınmaz diyor. Bazıları da sahabilerin güneşin doğma vaktine kadar namaz kılınabilir sabah namazının farzından sonra diyorlar. Biz de namaz kılabiliriz. Bizim kılmamız lazım. Yani o zamanlar Peygamberimiz yasaklamıştı ama mesela sabah namazının farzından sonra namaz kılmayı güneş doğuncaya kadar veya ikindinin farzından sonra namaz kılmayı yasaklamıştı Peygamberimiz ama biz kılabiliriz. Neden? Çünkü o zamanlar Peygamberimiz aynı teravih namazında olduğu gibi ümmetime farz kılınır da ümmetime farz kılınır da sonra takat getiremezler diye kendi kıldığı namazları gizli kılıyordu Resulullah. Biz kılabiliriz ve kılmamız lazım. Mümkün olduğu kadar namazı her vakitte, sabah namazının farzından sonra da, ikindi namazının farzından sonra da vaktimiz müsaitse bizim namazımızı çoğaltmamız lazım. Namaz nur, namaz bereket, namaz Allah'ın yardımı, Allah'ın merhameti üzerimize gelir namazı ne kadar çoğaltırsa. Hazreti İsa da öyle diyordu değil mi? Hazreti İsa ne diyordu beşikteyken daha? Kur'an-ı Kerim'de var. Ve evsani bis salati ve zekati. Ve evsani, Allah bana emretti. Bis salati ve zekati, namazı ve zekatı emretti diyordu.
İbrahim Aleyhisselam da öyle diyordu değil mi? Rabbi cealni, İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Rabbi diyordu değil mi? Rabbena, ey Rabbimiz, inni eskentü min zürriyeti, ben zürriyetimden, ailemden bir kısmını buraya getirdim. Eskentü, mesken oradan geliyor. Eskentü. Ben buraya getirdim onları. Kabe'ye getirmiş değil mi, Mekke'ye? Bivadin gayri zî zer'in, ekin bitmez bir vadiye getirdim ya Rabbi. Liyukimus salate, namazı kılmaları için. Bak, namazı kılmaları için. Burada namazı kılsınlar ya Rabbi. Senin inde beytikel muharremi diyor değil mi? İnde yanında beytikel muharremi. Senin haram kılınmış o beytinin, evinin yanında liyukimus salate, namazı kılsınlar diye. İşte ondan sonra da aynı sayfanın altında İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Rabbi cealni mukimes salati. Rabbi cealni, ya Rabbi beni kıl. Mukimes salati, namaza devam edenlerden kıl. Ve min zürriyeti, zürriyetimi de ya Rabbi namaza devam edenlerden kıl. Rabbena ve tekabbel dua, ya Rabbi duamızı kabul eyle diyor. Biz de aynı duayı secdede yapalım. Rabbi cealni duasını. İnşallah dualarımız kabul olunur da biz de namazı güzel kılanlardan, namazdan zevk alanlardan, bizden sonraki nesiller de inşallah namazdan zevk alanlardan hep beraber inşallah. Evet, namaz kılmayanlar o kötü. Ne diyordu gene Kur'an-ı Kerim'de? Mâ selekeküm fî sakar. Sizi bu cehenneme ne getirdi diye sormuşlar cehennemliklere. Soracaklar yani. Ayet-i kerime bu. Mâ selekeküm fî sakar. Sizi bu sekar cehennemine ne getirdi? Onlar ne diyorlar? İlk söyledikleri şey lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Öyleyse namaz kılanlardan olacağız inşallah. Namaz kılanlardan olacağız. Ki Allah bizim kalbimizi temizleyecek. Namazla temizlenir müminin kalbi. Ondan sonra da yanlış yapmayacağız. Namaz kılınmazsa o zaman yanlış yaparız. Hataya düşeriz. Son nesiller namazı terk ettiler. Yahya Kemal Beyatlı daha evvel anlattık değil mi? Bayram namazına gittim zorla diyor. Namaz kılmıyorum ben. Bayram namazına gittim. bin dokuz yüz yirmide aşağı yukarı bin dokuz yüz yirmi yılında Büyükada'da bayram namazına gittim. Eski paşalardan biri dedi ki diyor, o zaman kırk yaşında Yahya Kemal. Eski paşalardan biri bayramlaşırken dedi ki diyor, Allah'a hamdolsun ki sizden, sizin nesilden birini namazda gördüm demiş. Ne oldu namaz kılmayınca? İmparatorluk çöktü. Devlet gitti.
Felaketin, belanın, musibetin nedeni namaz kılmamaktır. Namaz insana nur verir, basiret verir, doğruyu görür. Namazı kılmazsak yanlış cereyanlara kapılırız. Sosyalist oluruz. Bak oldu bütün İslam alemi, değil mi? Şu son elli sene içinde, yetmiş sene içinde sosyalizme kimisi, kimisi liberalizme, kimisi kapitalizme gönül verdi. Kimisi milliyetçiliğe, kimisi Türkçülüğe karar verdi. Saptılar, yanlışlar yaptılar. O Medine müdafi derler mesela, değil mi? Fahrettin Paşa, Fahrettin Paşa soyadı kanunu çıkınca soyadını almış TÜRKkan. Türkçü oldular hepsi. Yani Fahrettin Paşa sanki İslamcımış. Hayır. İslamcı filan değil. Onların hepsi Türkçü. O zamanlar Türkçülük cereyanı esiyor. Onun bir yeğeni vardır meşhur Türkçülerden yine. Reha Oğuz TÜRKkan. O da on iki Ekim bin dokuz yüz yirmi doğumlu. Ne diye Ekim'i söylüyorsun derseniz, on iki Ekim bin dokuz yüz yirmi doğumlu. Sonradan soyadını bu Reha Oğuz yirmi beş otuz sene sonra kendi nüfus kağıdında doğum gününü değiştirmiş. Doğum günü on iki Ekim bin dokuz yüz yirmi, doğum gününü üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi yaptırmış. Neden? üç Mayıs Türkçülük günü ya. Türkçülük günü ya. Türkçüler o gün tutuklandı İsmet Paşa zamanında. O kadar Türklüğe bağlı. Doğum gününü bile Türkçülük günü yapmış. üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi demiş benim. Öyle değiştirmiş nüfus kağıdından. Ne oldu peki? Türkçülük yapıldı da ne oldu? Ne kazandık? Çok mu ilerledik? Türkçülüğün bize çok mu faydası oldu? Bizler bugünkü olayları da, dünkü olayları da, bugünkü kişileri, yaşayanları da, dün yaşayanları da Kur'an'ın terazisinde tartacağız. Nerede, ne zaman olumlu işler yapmışlar, nerede, ne zaman yanlış işler yapmışlar. Kur'an'a göre tartıp ona göre değerlendireceğiz. Kur'an'ın gölgesinde yaşayacağız. Kur'an'ın gölgesindedir huzur. Onunla bitirelim dersimizi. Diyorlar ki Seyyid Kutup idama mahkum edilince Kuzey Irak'tan, Kürtlerden ve Araplardan bir grup alim demişler hemen Nasır'a gidelim, Mısır Devlet Başkanı'na bu idamdan vazgeçsin. Zalim Nasır vazgeçer mi? Ahlaksız. Ama olsun biz gidelim demişler. Ne yapalım? Bir mektup alalım. Kimden alalım? Nasır'ın hürmet ettiği bir adam. Kim var? Barzani var. Allah rahmet eylesin. Molla Mustafa Barzani Müslüman bir adamdı. İslamcı bir adamdı. Ha, Türkiye Cumhuriyeti ile arası iyi miydi, değil miydi? O bizi alakadar etmez. Devlet ayrıdır, vatandaş ayrıdır. Laik devletin bir politikası vardır. Bizim Müslümanlar olarak Kur'an'a göre bir politikamız ayrı olabilir. İlla yukarıdakiler veya devlet şöyle diyor diye biz de aynı şeyleri tekrar edecek değiliz. Gittiler Molla Mustafa Barzani'ye, böyle böyle biz Nasır'a gideceğiz, bir mektup yazar mısın dediler. Molla Mustafa Barzani de Seyyid Kutub'u çok severdi ve okurdu diyorlar. Onun tefsirini sık sık okurdu. Allah rahmet eylesin. Seyyid Kutub'a da Molla Mustafa Barzani'ye de. Molla Mustafa Barzani demiş ki, bu Mesut Barzani'nin babası. Demiş ki onlar hepsi namazlarını kılarlar. O aile Müslüman ailedir yani, onu diyelim burada parantez içinde. Molla Mustafa Barzani demiş ki, ne demek demiş mektup yazmak. Siz demiş üstünü yazın, ben ne yazarsanız gözüm kapalı imza ederim Seyyid Kutup hakkında. Yazmışlar, o da imzalamış, götürmüşler ama tabi zalim Nasır kabul etmedi. Kabul etmedi. Herkes cezasını ve mükafatını ahirette görecek. Allah-u Zülcelal bizleri Seyyid Kutup'la beraber olan inşallah. Kur'an'ın gölgesinde olanlar bu dünyada da inşallah, ahirette de Kur'an'ın gölgesinde olanlardan eylesin Allah hepimizi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Bakara ve Ali İmran sureleri mahşer gününde gölgelik olacaklar onları okuyanlara ve hükmüyle amel edenlere.